Herkese günaydın. Ne haber lan Kosovalı? Yine dayak mı yedin lan? <laughs> Anne abimi dövmüşler yine. Oğlum. Bakayım. Lan oğlum yine seni bu kel aynak dövdü değil mi lan? Ağzını <laughs> <laughs> burnunu kırmış ha. Ne oldu yüzüne? Önemli bir şey değil anne yani. ya şirkette Hasan abi kapıyı kontrolü açınca o suratıma geldi ondan oldu. Lan bırak bu ayakları bak Kosovalı Mosovalı dinlemem çakarım ağzına. <laughs> Şunu bir de biz de verelim lan <laughs> çık lan dışarı çık lan dışarı. <laughs> çık lan dışarı. <laughs> ee, fark etmez abi. Fark etmez ha. <laughs> Ne o abi? Dudanda uçuk çıkmış, Gece ne seyrettin. Seni hınzır, seni... <laughs> evet abi. Nedir o? Çıban mı? Bulaşıcı mı o? Öpücük hastalığı mı abi o? Öpüşsek bulaşır mı? Bana da bulaşır mı abi o? Çıban mı o? Nedir o? Dudanda çıkan nedir? Ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Önce bir sakin olacağız Şükrü. E, tamam canım. Ben çok sakinim. Gece on kadar vaktimiz var. Gece 12'de bal balkabağına mı dönüşeceksin abi? <laughs> e, senden zaten olsa olsa pırası olur. Boya bak. E, evet abi. Sen şimdi marineye bir git bak terzi adamların hangi noktaya nerelere yerleştirmiş iyice böyle. Terziye tamam terziye orayım bakalım bizim eteklikler bitmiş mi? Tamam o zaman hadi kalkmadan son bir bakışmamızı yapalım. Şimdi sen ona bak abi o bana baksın sen ona bak. Müziği arttıralım ben ona bakayım sen bana bak. Sen sağa bak sen sola bak o bana baksın sen ona baksın. O baksın sen bana bak ben sana bak sen ona bak. Baktığıma bak. Heh, tamam süper hadi bay bay.